Beşiktaş Fenerbahçe, Beşiktaş Galatasaray, hatta Beşiktaş Trabzonspor derbileriyle büyüdüm.
Hangisini anlatmak daha keyifli, yapma.
Trabzonspor'u da katıyorum. Ve Beşiktaş'ın büyüklüğünü hiçbir şeyle tartışmıyorum hocam.
El Clasico.
Beşiktaş gerçekten hani şu programda yıllardır, on dokuz yirmi yıldır bu işi yapan Ertem Şener'e bile ben Beşiktaşlıyım dedirtiyorsa bu Beşiktaş'ın büyüklüğündendir hocam. Ben koyu Beşiktaşlıyım.
Yani sadede gelin.
Lütfen özür dileyin hocam.
Tamam, özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil, derbicik değil.
Ya yapma be hocam ya.
İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe Sarıyer maçında bir kademe daha
Ya
Voo, ama Sinan abi yapma.
yukarıdadır desem rahat edecek misiniz? Beyler bana sakın,
Yapma Sinan abi yapma.
Hocam söyleyecek bir şey yok.
beyler bana sakın Beşiktaş'ın büyüklüğünü sınamayın.
Mouse mu yapıyorsun Ertem ya?
Ben bir şey
Ertem ne yaptınız ya?
Bir de Ertem dinliyor
yapmadım hocam.
Hayır, bir tiyatro mu hazırladınız bana ya?
musun? Alo, alo Ertem.
Bana tiyatro mu hazırladın beni?
Bir dakika Ertem.
Bana tuzak mı kurdun Ertem?
Bir dakika Ertem dinliyor musun?
Bırak Allah aşkına ya.
Hiç kimse, hiç kimse, bir dakika kardeşim.
hakikaten he, Sinan'a burada nedir yani? Tamam hocam.
Hiç kimse benim olduğum yerde Beşiktaş'ın büyüklüğünü sorgulayamaz.
Oo.
Ben de sorgulamam.
Bravo.
Benim babamın takımıdır. Bunu da kimseye sorgulatmam.
E ne diyorsun hocam ya?
Ama her ülkede bir derbi vardır.
Peki ben sana yan sanayi hakem desem
Bir derbi.
Fener Beşiktaş derbisi
ne olur?
Bir derbi.
değil o.
Ben sana yan, bir dakika. Ben sana yan sanayi hakem desem ne olur?
Tabii söyleyeyim. Her ülkede on yıllık, beş yıllık periyotlarda bir tane büyük hakem çıkar. İkincisi yan sanayidir. Şu beş yıllık, on yıllık, önümüzdeki on yıllığın Türkiye'nin bir numarası, bir numarası
Abi ne dersem, ne dersem.
Cüneyt Çakır ama sen de hocam yapma, seksen beş, seksen beş, doksan beş ya da doksan iki bin arası sensin.
Cüneyt Çakır'dır. Ben devrimin, bak, bak söyleyeyim mi? Kardeşim, doksan doksan sekiz arası derbi
Bir
Ertem mouse mu
hakem
numara sensin.
yaptınız?
bendim.
Yok.
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan,
Ma, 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 mouse mu yaptınız bana buna?
Ne diyeyim abi?
ondan önce Ertuğrul Dilek, Hilmi Oktu.
Yani hoca, hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Ya hocam
Beyler, şu anda
He?
yapma hocam.
Türkiye'nin bir numaralı komedyeni Cem Yılmaz'dır.
Çok sinirleniyorum ama bak hakikaten çok sinirleniyorum.
Doğru.
Diğerlerinin hepsi yan sanayidir.
Gırgırı. Hakikaten sinirleniyorum ya.
Hocam çok ayıp hocam ya.
Yeter ama ya.
Evet, e, sevgili seyirciler,
Allah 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 Allah.
Amerika'da bile,
Yeter ama ya.
ben buradan,
Amerika Birleşik Devletleri'nde bile başkanlık seçimine iki aday
ben
Ya Amerika'yla
girer.
Beşiktaşlı, ben buradan Sinan
bilmem ne
Üçüncüsü yan
abiden bir ricada
alakası var Ertem ya.
sanayidir.
bulunuyorum. Ahmet Çakar'dan, Rasim Ozan'dan.
Bu kadar bu kadar özgür.
Rasim neyi alkışlıyorsun? Bir dakika.
Ertem, bu kadar özgür ve demokratik bir ülke değiliz kardeşim biz.
Rasim neyi alkışlıyorsun? Değiliz, evet.
Ee,
Her insan ağzına gelen, her insan ağzına gelen
Sevgili seyirciler, ben,
Ağzı olan konuşuyor.
mantıksız, bir dakika dur, dur kesme.
ben,
Her insan ağzına gelen mantıksız mantıksız konuşacak diye bir kaydı yok. Demokratik özgürlüğü konuşabilir.
evet Ahmet Çakar,
Böyle bir şey var mı ya?
ya ben Beşiktaş'a hakaret etmedim ki.
Ahmet Çakar sıkıştığı zaman, Ahmet Çakar,
Hakaretin büyüğünü ettin ya.
Beyler, ben Beşiktaş'ın, bir dakika be, bir dakika.
Ahmet Çakar sıkıştı.
Ben Beşiktaş'ın, beni delirtmeyin yeter, deminden beri susuyorum.
Oo, göster göster göster.
Evet.
Beşiktaş'ın büyüklüğünü falan sorgulamıyorum. Beşiktaş Türkiye'nin en önemli takımıdır.
Ben,
Benim takımımdır, doğduğum topraktır.
ben
Ama Türkiye'de her ülkede olduğu gibi bir derbi vardır. Bir derbi.
Niye hocam Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl değildir ya?
İkincisi yoktur. O zaman bir dakika ya. Malatya Spor Yeni Malatya'da derbidir.
O, hocam o kendi şehrinde derbidir.
Rize Ardeşen Belediyesi derbidir. Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam o kendi hocam o kendi şehrinde derbidir.
Gerçek anlamda derbi. Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannedin.
promoyla,
Göztepe
Bunlar derbidir.
ben Ben, ben, ben
Karşıyaka.
Allah!
pro, sevgili seyirciler, Beşiktaş, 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 e, Beşik, Beşiktaşlı futbolculardan, Beşiktaş, Rasim dedi,
Yeter ha! Yeter ha! Mouse mu yapıyorsunuz ya? Mouse mu yapıyorsun Ertem? Hayır, mouse mu yapıyorsun Ertem?
Ertem.
Beşiktaşlı futbolculardan, Beşiktaşlı futbolculardan çok rica ediyorum.
Aa.
Öncelikle Kulüp Brugge karşılaşmasında, Brugge karşılaşmasında, Beşiktaş, e, Beşiktaş Kulüp Brugge karşılaşmasında siyah beyazlardan altın değerinde bir tur bekliyorum.
E, reklama git abi, reklama git hadi. Reklama git, reklama git hadi.
Sonrasında dostane bir Kadıköy
Gel oğlum otursana ya.
Ertem mouse mu konuşturuyorsun böyle şeylere?
derbisi. Bir promo, bir promoya gidelim.
Ertem, mouse mu konuşturuyorsun bunları?
Sonrasında kahve molası. Kahve molasına gidelim.
Neye gülüyorsun Ertem? Mouse mu?
Promo, promoya gidelim, kahve molası.
Mouse mu konuşturuyorsun Ertem ya?
Kahve molasına, kahve molasına.
Dalga mı geçiyorsun?